Akyüzlü Aile Ana Haber Bülteni'ne hepiniz hoş geldiniz. Ben haber spikeri Cookie. Hemen zaman kaybetmeden geçiyoruz. İlk haberimiz Akyüzlü Aile'nin en küçük üyesi olan Talha Enes'le ilgili. Bir videoda elektrikli süpürgeyle yerleri süpürürken kablosu süpürgeden ayrılıyor ve Talha Enes bunu nasılsa fark etmiyor. Süpürgeyle süpürüyor ama fark etmiyor. Hemen bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bir, bu videoda Talha Enes yerleri süpürüyor ve kablosu ayrılıyor. Talha Enes ise bunu fark etmiyor. İzlemeye devam ediyoruz. Ve görüyorsunuz tam o sırada Talha Enes bakıyor ama nedense babasının elinde tuttuğu hortumu görmüyor. Şimdi haberimiz birazcık şüpheli. Akyüzlü Aile'nin en son gönderdiği videodaki Birkan Akyüz'ün yaptığı hareketi kimse yapamıyor. Çok şüpheli değil mi sizce de? Hadi şimdi o görüntüleri izliyoruz.
Çünkü yapamayacak kimse. Çekiyor musun güzel?
Çekiyorum.
Çekiyor mu?
Evet.
Bir daha yapıyorum.
Yap.
Bir daha yapıyorum. Evet, bekliyorum herkese.
Evet, şimdi de kanalın küçük üyesi olan Talha'yı babası kızdırmış ve çok tatlı tepkileri var. Nasıl kızmışsa öyle. Gerçekten birazcık komik ve şirin. Hadi bakalım.
Yap.
Baban seni nasıl korkuttu?
Dedim.
Baban
Ben merdivendeydim, babaannem bir babam da beni doldurdu.
nasıl korkuttu?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Babam beni doldurdu diye dedim.
Baban seni korkutuyor mu?
Doldurdu diyor.
Seviyor musun onu?
Demiyorum.
Hey, sevmiyor musun?
Ah, kapattım.
Ama o benim aşkım.
Seviyorum, seviyorum. Seviyorum onu ben. Seviyorum, seviyorum.
Seni, seni babana değil.
Seviyorum anne.
Ehehe, çok komikti gerçekten. Şimdi bu zamanın en akım şarkılarından olan Kervan şarkısını söyleyen Tal Talha'ya bakıyoruz. Hadi bakalım.
Bunlar yeni gönder. Ruy, kardeşim helikopter. Papa yap delireceğim. Yakında kışım, kışım, kışım. <laughs>
Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Başka bir zamanlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.